Arkadaşlar merhabalar. Mehmet Kader Alparslan'ın kanalına hoş geldiniz. Doğal Köy Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Doğal koy hayatına hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Ben de
Amin. Cümlemize.
şurada kedi yavrusu var. Yakalayabilsem He, yakalayasam evde besleyeceğim.
Ha, Mekke'de işte.
Masası yakalayamıyor bu.
Burada besleyen en iyisi diyorum.
Ya şuna bunu vereyim de.
<laughs> Gel pis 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 pis. Doğal Köy Hayatı kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım.
Kaçtı gitti hepsi.
Kaçtı gitti ya Mehmet o.
Kaçağı o. Hepsi.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Mehmet biz onu şey yapalım. Ay arkadaşlar kusura bakmayın ya. Orada tabağı var ya.
Oraya koyacağım da.
Islatalım onları biraz. Islatalım, tabağına koyup gelelim hadi.
İnşallah oradan alır onu da.
Evet, videomuz devam ediyor. İyi seyirler diliyoruz. Evet, şimdi de domates suyu yapıyorum. Gece gece işten geldim. Biraz domates aldırdım Mehmet'e. Kışın rahat ederim. Salça niyetine biliyorsunuz kullanırım. Bir de domates suyu yemeklere tat veriyor. Nasıl diyeyim, kahvaltılık sos gibi de. Şimdi arkadaşlar önce ben bunu yapmıştım. Şimdi bu nasıl? Bunun domatesini aynı bu şekilde robottan geçirdim. Daha sonra biber de çektim. En acı biberlerden çektim içine. Daha sonra en son maydanozu ekledim. Bir de sarımsak var içinde, bakın beyaz beyaz dolu. Bir başta sarımsak koydum. Bu böyle acılı sos gibi yaptım. Bir de zeytinyağı da koydum. Sirke de koydum. Bu bu şekilde. Bakın. Ha. Bu da böyle sade. Sade domates suyu bu. Doğradım, robottan çektim. O zaman çekemedim videoya tabii. Öyle. Altını kısayım, yavaş yavaş bir kaynasın. Bu arada bir avuç da şey koydum. İri tuzdan. Şurada alayım da göstereyim tuzu. Bu tuzdan koydum içine. Bir avuç. Buna da öyle bir avuç. Buna da öyle. O zeytin peynir tuzundan. Kaya tuzundan. Aman ne tuzu ya? Kaya tuzu mu? Elmas tuz diyor. Salamura tuz. Hah, anladınız siz. Ay.
Böyle biraz kaynasın. Evet, kavanozlarımı da yıkadım. Bunları yeni yeni aldık Seç'ten diyemedim. Seç Market var. Bunları oradan aldık. Geçen gün 10 tane de bunların yarısından. 10 tane de Manavgat'tan aldık. 10 adet kavanozda bir beden küçüğünü Manavgat'tan aldık. Tanesini 5 TL'den aldık onların. Bunlar 7,5 dedi. 7,5'tan aldık tanesini. Tanesi 7,5 TL bunların. Kapakları evde vardı. Kaynattım az önce kapaklarını da. Kaynar suda kaynattım. Robotumun bıçağı ne kadar mahvoldu ya. Ay şuna bakın. 30 yıllık robot. Bunları bir çamaşır suyuna battırmam lazım. Hı. İşte az önce çektim ya domates suyunu. Bizim sodalara bakın. Sodayı eksik etmiyoruz biz evden. Asitli şeyleri pek almıyoruz. Koladır, fantadır. Bunu eksik etmiyoruz evden. Sodamızı. Heh, ne güzel kaynıyor değil mi? Taşım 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 kaynıyor. Ben de yavaş yavaş karıştırıyorum. Acılı sos, sade sos. Çok güzel. Canını sevdimin. Hemen şimdi ocakta kaynarken dolduracaksın kavanoza. Kapaklarını sıkıp sıkıp ters çevireceksin. Daha sonra da gösteririm yaptıklarımı. Biraz daha yaptım. O zaman çekemedim ya. Aa, öyle robotta şey, kabuğunu falan soymadım. Sadece kafa taraflarını domatesle oralarını alalıverdim. Çürüğünü aldım. O şekilde bildiğiniz domates sosu yaptım o şekilde. Onları da gösteririm, anlatırım. Böyle. Canını sevdim. Ne güzel kaynıyor değil mi?
Hı hı.
Güzel.
Arkadaşlar yine yanında ne diyeceğim ben unuttum. <laughs> Ya yanında, yeme de yanında yat.
Yeme de yanında yat. Derler ya. Ay taşırdım.
Gerçekten güzel oluyor.
Taşırdım. Hı. Şimdi doldurmaya başlayalım.
Bir de acılıca çok şahane bir şey o. Çok güzel.
Evet, hazırda bekliyor kavanozumuz. Şöyle kaynarken şöyle bir görem de büngül dediğini de şeyde bir taraftan doldurmaya başlayalım. Hı.
Elini yakma da.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok.
Ama bayağı acı Mehmet bu. Kışa tam yer olsun değil mi? Ha?
Şeyin içine katacaksın bunu. Tarhananın içine katacaksın böyle tam yerken ha. Şey olur.
Evet. Ha böyle şey tarhana karakan da olur aslında tarhananın içine, evet.
Sos. Ya hayır, tarhananın değil de.
Tarhana karakan da olur Mehmet.
Tarhana çorbasının içine değil, sos gibi.
Evet. Şuna bak, dibine çöküyor domates daha. Bir tık aşağıdan olsun. İyice doldurmayacağım ben. Şimdi şu şöyle geri gidelim. Geri gidelim. Şuradan bir kapak alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle geri, iki geri, bir ileri mi oluyor? Öyle bir şey yapıyorlar. Şöyle. <clears throat> Oldu mu ki Mehmet Efendi?
Olmuştur sen ya. Sen yaparsın olma ama.
Oo. Hadi gidiyoruz masaya. Şimdi buraya da sofra bezini serdik. Oo, böyle. Bu şekilde devam edeceğiz. Ters çevirdik, koyduk.
Hepsini bu şekilde yapacaksın değil mi?
Hı.
İyi, güzel.
Öyle. Evet. Gece olduğu için de gölgem falan çıkıyor. Elimin gölgesi falan çıkıyor. Şimdi şunu da baharat koymuştum bu kavanoza da. Onu da boşaltıverdim hemen. 2, 4, 6 tane çıktı. Hemen sofra bezini kapatalım. Sabaha kadar beklesin, kapaklar demini alsın. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bulaşığımı görüyorsunuz değil mi? Allah'ım stres oluyorum böyle bulaşığı gördüm ama ne yapayım ya, yapacak bir şey yok. Ben şimdi bu marulu doğradım. Bamyeden de şey yapacağım. İçine doğrayacağım. Şöyle teker gibi doğradım. Bakın. Daha önce de ben bamya salatası yapmıştım. Arkadaşlar sizlere biliyorsunuz. Ama karşınızda yemedim. Hani ben yiyorum deyip de yemedim. Ama yiyeceğim ki ona yaptım zaten. Öyle. Şimdi şunu doğra bakalım Mehmet. Küçük küçük doğra. Ye Mehmet sen hadi bir. Ben yiyorum ama. Biliyorsun sen. Ye. Ha. Ben de yiyorum ama değil mi Mehmet?
Dizlere birebir faydası var.
Yedim. Evet, diz ağrılı ama.
Diz ağrılarına. Onun için hem de böyle çok güzel.
Mehmet diyor yi kader. Bakın nasıl salya salya.
Bu işte dizlere şeysini, sıvısını tamamlıyormuş.
İyi geliyormuş. Hı, yeter Mehmet. Yeter, sen de kökünü de doğrayacaksın gali.
Kökü de güçlendiriyormuş.
Mehmet yeter. Vay. Sapına kadar doğrayacak.
Getir getir. Şunlardan.
Ya Rabbim Allah'ım. Hah, bir de soğan doğrayayım içine. Nar ekşisi yapam.
Yok, soğan, soğan, soğan boza işi.
Ay, görüyorsunuz değil mi? Ortalık pek karışık. Buraları çekmek istemiyorum ama ne yapayım ya.
Başa çıkamıyorum ya.
Çalıştığım yerde bamyalar vardı işte. Onlardan şey ettim geldim. Çalıştığımız otelin yanında işte arkadaşınla beraber dikildi onlar. Arkadaş asıl yapan arkadaş.
Beraber orada yetiştirdiniz.
Yetiştirdiğimiz şeyi.
Ha, gösterdin ya biberlerden falan orada.
O bunları topladı.
He. Tamam Mehmet.
Bana bir dakika, bana götür dedi bunları ve yarı yarına kesti kesti tekrar sürsün diye.
Bayağı oldu Mehmet, yeter gari. He. Budama gibi bir şey.
Budama gibi bir şey yapıldı.
Ama Mehmet nasıl da güzel bunlar böyle ya.
Ben onu da çekerim.
Maşallah.
Gibi size. Nasıl
Göster bakalım oradaki bamyeleri.
Bamya kalmadı. Sadece kökleri kaldı. Onları kesti de tekrar sürecek.
Kökleri kaldı.
Tabii tabii.
Oy Allah'ım.
Tekrar sürecek onlar.
Tamam. Yeter Mehmet gali ya. Amanın canımı çıkardın ya. Üf.
Ya Allah'ım ya.
Yeter kalan yeter.
Sadece bak.
Şunlar ekşisinden de döken bakalım üstüne. Yumuşatsın biraz. Oo, ben nar ekşisini çok seviyorum ya. Tuz dekem. Tuz öldürür zaten onu şimdi nar ekşisiyle. Yani yumuşar. Yeter Mehmet ama bu. Evet, biz salatayı bitirelim, yapalım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Salatamız hazır.
Eliyle kapatma. Tamamdır.
Şöyle.
Çok güzel.
Merve'min hediye ettiği tabağa. Mervemgil'in.
Ya İnsan
Ümit Hanımgil getirdiler ya. Onlara da selam olsun buradan.
Çatalla veya şeyle koyarsın.
Ana elimle karıştırdım, elimle koydum.
Allah Allah.
Ay.
Ne yaptık sen ya?
Ama çok güzel öldürdüm salatayı.
Tamam da.
<laughs> Sevgiler selamlar olsun hepinize de.
Aynen.
Salatayı doldurduk.
Hemen güzel, gerçekten güzel oldu.
Tabakları kullanıyorum.
Hemen çok güzel oldu gerçekten. Bak mis gibi.
Hediye tabaklarım.
Dizlere birebir faydası var bunun arkadaşlar.
Çok güzel ya, değil mi? Yeşillikli. Ne güzel oldu o.
Hem nasıl? Süper.
Evet. Mehmet Esra Eroğlu biraz kıscan mı? Biten der zaten o da. Evet. Şu güzellikleri bir görün canlarım. Yaparken de çektim sizlere biliyorsunuz. Daha önce yapmıştım onları. Domates sularımı. Şimdi boy boy. Boy boy yaptım. Nasıl boy boy? Yani farklı yaptım bazılarını. Şöyle bir göstereyim sizlere.
Şöyle. Şimdi bunları kırmızı biber, yeşil biber. Galiba öyle. <laughs> Bayağı oldum ben bunları yapalı. Şunları küçükleri, en küçükleri yeni aldım bunları kavanozlarında. Kırmızı biber, yeşil biber, domates.
Evet.
Doğradım, kaynattım.
Başka derdin?
Mehmet ne yapıyorsun?
Sofrayı kaldırıyorum ya. Hayır.
Hadi bakalım. Doğradım, kaynattım. Rondodan vırr vırr bastırıyorsun ya. Ondan geçirdim rondodan. O şekilde yaptım bunları. Bir de acı sos yaptım. Neyse işte. Kışlık soslar, domates suları iki çeşit yaptım. Biliyorsunuz bu şekilde. Şuna da yapraklarım buradaki evin önündeki asmadan. Asmadan gel asmadan. Şöyle tersi gelmiş yaprağın. Bakın şurası yeşil, şura yeşil. Şurası bir şey beyaz gibi ama hop. Ha, şöyle görün. Kavanozlarda da var yaprağım. Böyle Allah'ım nasip ederse kışa yiyeceğiz. Allah'ım sizin yaptıklarınızı da güle güle yiyin. Sağlıkla. Sizler de benim yapmışsınızdır. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin cümlemize. Bunun adı turşulam. Olmazsa olmaz turşulam. Arkadaşlar bahçemde çoğudu ya. İnanır mısınız toplayamadım. Toplayamadım. Çoğu var ya bahçede çürüdü gitti. Ya çürüdü gitti ya bahçede. Değil mi Mehmet? Mehmet toplayıverdi daha bunları da. Ay ayağımı da uzatmışım öyle. Kusura bakma. Kusura bakmayın. Buna da imdik koydum bakın. Kırmızılaşmaya başladı suyu. İmdik, imdik deriz biz. Hani bir ot var ondan koydum. Öyle. Dediğim gibi bahçemin biberleri çürüdü gitti. Toplayamadım. Yapamadım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir değerli kardeşlerim. O güzel yorumlarınıza, desteklerinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Cansınız.
Arkadaşlar hepiniz seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Kanalımıza desteklerinizi hepinizin bekliyoruz. Allah'a emanet olun şimdilik. Görüşmek üzere. Sevgilerle kalın.
Beğenilerinizi, bol yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar videomuzu artık burada sonlandıralım diyoruz. Fazla çekmeyeyim, sizler de sıkılmayın.
Aynen.
Fazla uzun sürdürmeyen videoyu. Yoksa benim çenem açıldı mı durmuyor. <laughs>
Doğru söylüyorum. <laughs> Çenen açıldı mı kapanmasını bilmiyorum.
Evet. Buraya kadar bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
İyi akşamlarınız olsun.
Hepinize de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Allah'ıma emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sevgilerle kalın. İyi akşamlar.